sahibinize.
Bu işin gecesi
Söyleyin güvenliği artırsınlar buracıkta. yirmi dört saat bıraksınlar sizi burada.
Sallayalım öbür kapıyı da o yana.
Onlar evlerinde oturacak ama siz kalacaksınız burada yirmi dört saat.
Maaş da yok.
Başkan getirelim personeli alalım.
Yarın o bir gün maaş alamadığınızda bizi suçlamayın.
Personel olduğu gibi bakayım ne yapacak?
Ya yarın gelelim, yarın.
Arkadaşlar buradaki sorumlu arkadaşla görüşmek isterim. Buradaki sorumlu
Ödemeyecek. Başbakan ödemeyecek, Cumhurbaşkanı ödemeyecek, ee, bakanlar ödemeyecek.
Basın da duysun. Ocaktaki grev işte bunun için oldu. Buna bize zorladıkları, müsaade etmedikleri için oldu. Gene zorlarlarsa gene olacak.
Gene olacak.
Çaresiz bırakırlarsa gene olacak. Ya borçlular ödeyecek, ya kesecek, ya da hepsini kesecek mecburen. Hak da o vakit yanımızda olacak.
Hangi yasaya göre engelliyorsunuz?
Aynısı olmayacak. Beş beter olacak.
Hangi yasaya göre?
Hangi yasaya göre?
Ya, o Allah Allah.
Bakın arkadaşlar.
Onlar hırsızlık yapar, sizi de alet ettiler be.
Arkadaşlar bakın. Böyle böyle bir cevap doğru değil.
Gel abi.
Ne lütfen ya? Ne lütfen?
Video video kaydı alırım. Ne yapayım ama?
Ya ben Burası yasalara yönetilir.
Site yaparken
Bana da cevap veremedin.
Arkadaşlar, bu göre beni engelliyorsun.
Ya sonra bana niye Sen ödemem mi alet parası?
Nasıl yani?
Devletin Devletin santralına suyu kesen zihniyetten başka ne beklenir be?
ne suçun var?
Genel müdürümüz.
Şirketleri konsun
Ne? Ne sorumlusu?
Komutan söyle ya.
Ne ya?
Komutan söyle utanma ya. Ben emir kuluyum de. Söyle komutan.
Ellerinden geleni yaptılar Kestiler be.
Ben emir kuluyum de. De söyle.
O da emir. O da emir.
Utanma söyle ben emir kuluyum de.
Klimalar çalışır, camlar açık. Ödemez nasıl olsa. Bak.
Yasaları kaldırdık.
Allah klimalar çalışır, camlar ödemez.
Böyledir yani bu ülke.
Validen mi dedim hadi ya.
Yapmayın ya.
Devletin santralına suyu kesenler yarın özelleştiğinde halkı koruyacak.
Ya
Bugün özeli koruyanlar yarın halkı koruyacak.
Senin
Özel sektör çatır çatır fiyatları artırdığında halkı koruyacak. Bugün özeli koruyanlar.
yetmiş trilyon borcu var.
Bunu istersiniz.
Anlamaz ya, anlamaz.
Anlamadım yani, ben nasıl anlatayım ya?
Kime söylemiş o borç duvara
otuz kuruş kilowatt başına her biriniz.
Genel sorumluyu çağır ya bize bakalım kimdir bu genel
Ustanı çağır, ustanı. yüz lirada otuz lira değil.
Boşama yıldızlar.
Kimdir be komutan genel sorumlu den, kimdir bu genel sorumlu?
Vali ya.
E söylemez bize, biz tahmin edecek, falcıyık bir şey.
Yani bir de korona bak,
Bu böyle, bu ülke böyle yönetilemez. Doğru gitmez. Bu ülke hepimize, hepimiz de tavır koyacak.
Evet, polislere diyeceğim. B R T'yi koruyun. Stratos'u koruyun. Yakın Doğu'yu koruyun. Ne kadar kodoman varsa bu memlekette hepsini koruyun.
Memleket bunların, halkın değil zaten.
Çıkın da içerideyiz, elektriği kesin. Şimdi gidelim böyle. Şimdi gidelim. Bunları koruyun, korumayın be. Aranızın elektriğini kesinler be o yanda.
Çağrı yapalım. Halk da ödemesin. Biz de
dünyanın borcu var be.
E odur istedikleri. Mehmet Bey odur istedikleri. Ödemeden biz ödemeyiz. Bizi batırmak istedikleri.
Batırmak
Ama halk tamam ama halk, halk lazım gelsin buraya.
Sizin evinizde şimdi elektriği kesme ödemezseniz, ekip gelir kessin. Problem çıkarırsanız polisten yardım ister. Ekip polis gelir ve yardım eder arkadaşlara elektriği kesilsin diye. Burada tersine işler. Yasa. Ne anlamadım.
Şimdi mesela,
borcu var şimdi.
Borç da çok büyük başkanım.
Borç yetmiş milyon borcu var.
Şimdi polisin görevini yapmasına engel olursam ben siz ne yaparsınız? Götürürsünüz dava okursunuz Benim görevim de şimdi elektrik kesmektir.
Ne görevi? Görevi?
Polis nasıl engel olabilir ki bana? Size kim dava?
Polisin görevi sadece okumanıza yardımcı olmak.
Ya,
Evet, açıklamamızı yapalım başkanım, ondan sonra keseceğiz.
Aynen öyle. Arkadaşlar elektrik borcu olan Sistem gereğidir bu.
gece keselim bize ne olacak?
Elektrik borcu olanın enerjisi kesilir. Bakkaliye değildir elektrik kurumu.
Ya kestirmeyeceksin ya. Bak sen kararlısın.
Biz de kararlıyız keseceğiz.
Bu emri kim verdi? Lütfen söyleyin.
Bu emri kim verdi yani?
Size kim verdi bu emri?
Genel sorumlu dediğiniz
Bakan, bakan mı sorumlu?
Ve dava açacağım çünkü arkadaş isterim öğreneyim. Ya sabah hak verir borcunu ödemeyin. Elektriği keseyim. Siz dersiniz kesin.
Avukat burada.
Anlamadım yani. Nasıl olur? Göçmence gelecek şimdi Ayşe elektriğini kesebiliriz. beş yüz lira borcu var. Bunların yetmiş trilyon borcu var. Kesmeyecek elektriğini.
Halk ödeyecek bunların elektriğini.
Nasıl
Nasıl kendi aramızda?
Yani devlet polis gücüyle ayrımcılık yapar vatandaşa, öyle midir yani bunun açıklaması? Bu mudur yani?
Nasıl olacak?
Beyefendi size sorarım, yetkili sizsiniz burada. Devlet polis gücüyle baskı mı yapıyor, ayrıcalık mı yapıyor vatandaşa? Onu sorarız yani.
Yani vatandaşın yüzde otuz daha pahalı elektrik ödenmesine devlet devletin uyguladığı yönteme siz de destek veriyorsunuz.
destek,
Yani şu anda Kıbrıs'ın buradan alacağı var.
Ne görev yapan ya anlamadık biz, ne görev yaptık anlamadık. Biz burada Sen kim verdi
Biz de görevimizi Görevimiz paranın toplanması.
Ve arkadaşlar bakın ya, bu ülke hukuk devletidir. Herkes istediği gibi idare edemez bu memleketi. Yasalar vardır. Yasa der ki elektriğini ödemeyenlere elektrik kurumu çalışanları, yetkili kişiler gelir, enerjisini keser. Yasa der mi bunu? Evet. Siz hangi yasaya göre şimdi bunu engellemeye çalışıyorsunuz? Bana emir verdi.
Elimizde bu konuda yetki belgesi var.
Bana emir verdiler, engelleyeyim. Emirle idare edilmez bu memleket. Yasalarla idare edilir bu ülke. Bu yasaya göre biz bunu engellemeye yetkililik diyeceksiniz bana.
Yetkilimiz
Emir verdi, Maliye Bakanı padişahtır da emir verdi size, burasını kestirmeyesiniz de. Ne padişah düzenidir bu? Yoksa yasalarla mı yönetilir bu ülke? Hangisidir? Ben onu anlayacağım ya.
Yani halk bizi dövdüler ama ki
Eyvah oturur yani bakanlar olduğu yerde bunu asın, bunu kesin, bunu alın, bunu atın. Böyledir yani, bu ülke böyle mi yönetilir yani? Yoksa yasalarla mı yönetilir ya? Bana diyeceksiniz ki siz şimdi evet arkadaş, ben bu yasanın bu maddesine göre sizin burada enerjisi kesilmesini engellemeye yetkiliyim. Bu kadar.
Söyler söylesin, onu söyleyemez.
Aynen öyle.
Onu söyleyemez. Kesemezsin. Hani için kesemez?
Niçin yani?
Elinizde yazılı bir şey var mı?
Padişah öyle emretti kesemeyi kimdir?
Yazılı yetki belgesi var.
Emir veren.
Sizin elinizde engelleme için belge var mı?
Belge var mı
Odur konu budur.
Dayandığınız bir yasa maddesi var mı?
Yani burası dağ başı mı? Polis kimi koruyor yani burada? Burada borcunu ödemeyen bir kurum vardır. Maliye Bakanlığı. Fakir fukaranın e, kesiliyor da ödesin borcunu.
Arkadaşlar bize yasa göstereceksiniz. Bu yasaya göre biz sizi engelleme yetkimiz vardır. Bunu yapamazsınız.
Var mı yetkiniz ya şu an?
Bu kadar. Var mı öyle bir şey?
Ya. Koydular arkadaşı buraya işte.
Yani şunun bilinmesi lazım. Biz ülkenin tümünü karanlıkta bırakmamak için ne pahasına olursa olsun bu elektriği keseceğiz.
Yani sizi de koyuyorlar böyle topun ağzına, esas emir veren makamlar nerededir?
Bugün değilse yarındır. E o zaman siz buradan hiçbir zaman ayrılmayacaksınız.
Siz gelmez, siz olmadığınızda kesecek.
Ayrılmamanız gerekir.
yirmi dört saat burada durmanız gerekir.
Bütün bakanlıklara, bütün devlet dairelerine, bütün belediyelere, bütün borçluların başına bir polis koyması lazım Ersin Bey.
Çünkü sadece burası değil, sadece burası değil, ülkenin her tarafında bu devam edecek.
Bununla da başaramayacaklar.
Her dairenin başına bir polis koyması gerekir bu.
Buradan da başbakan'a gidecek çünkü başbakan'a keselim gerek oraya.
Hırsızları koruyan polis.
Başbakan'a gidelim direkt olarak ya. Gelsin polis oraya. Evet. Hadi bakalım hangi birine gideceksin? Hepsinin başına polis koymak zorundasınız.
Evet başkanım, açıklama yapalım. Ondan sonra gidip geçelim.
Evet. Ozan. Evet.
Bundan sonra başkanım hadi vermek
Yeter.
Kimdir sorumlu? Anlamada
Neyse.
Ya size
Bir basın arkadaşlar, basın açıklama yapalım, ondan sonra şeyi keselim.
Abi yasalar var ya. Ha, elektriği nasıl kesiyor?
Ne yapma?
Borcu var ya.
Evet arkadaşlar, başkan.
Buraya toplanmış bulunuyor. Aslında bugün maliyenin bütçesi mecliste görüşülmektedir. Ve mecliste maalesef e, maliyenin ve bağlı bulunduğu dairelerin birikmiş borçlarından dolayı ortaya konulan e, tüketilen elektriğin bedelinin ödenmemesinden dolayı ısrarla söylediğimiz bir şey var. Eğer siz bütçe yapıyorsanız tükettiğiniz tüm enerjinin bedelini ödemekle yükümlüsünüz. Eğer ödemezseniz diğer taraftan Ayşe Aba'nın, Fatma Aba'nın beş yüz T L için elektriğini kesmeye hakkınız yoktur. Siz yüz yetmiş milyonu aşan devlet kurumlarının borcundan dolayı tüm vatandaşların yüzde otuz daha pahalı elektrik tüketmesine sebebiyet veremezsiniz. Sizler maliye bütçesinde, maliye bütçesini görüşürken kurumun uğratıldığı görev zararlarını ödemekle yükümlüsünüz. Bunu ödemediğiniz takdirde çalışanlar olarak bugün bugüne kadar geldiğimiz noktada görüyoruz ki maalesef tüm halkımız bunun bedelini ödemektedir. O nedenle sendikamız bu süreçten sonra kesinlikle inisiyatif alıp birikmiş borçları bulunan özel, tü-, tüzel, devlet, her kim olursa olsun ve ne pahasına olursa olsun bu elektrikleri kesilecek. Bugün, bugün burada Maliye Bakanlığı önüne geldiğimiz zaman kapıların üzerinde kilitler olduğunu gördük ve polisin burada hırsızlık yapanları e, önünde durması gerekirken kesilmesi için maalesef çalışanların önüne polis koymuştur. Hangi yetkiye dayanarak bunu yapıyor? Bunu elbette ki kendilerine sorduğumuz zaman aldıkları talimat doğrultusunda. Ancak bu ülkenin talimatlarla değil, yasalarla yönetilmesi gerektiğini maalesef algılayamamışlardır. O nedenle biz çalışanlar olarak ne pahasına olursa olsun tekrar altını çiziyorum. Tüm elektrikler kesilecektir. Sadece ve sadece devlet daireleri değil, oteller, büyük işletmeler, belediyeler, hepsinin elektrikleri bir bir kesilecek ve bununla ilgili de yap, e, çalışmalarımız ve şu anda da polis burada duruyor ama ülkenin pek çok yerinde de bu hatırlı kişilerin elektrikleri şu anda üyelerimiz tarafından hızlı bir şekilde kesilmektedir. Geçtiğimiz günlerde biz e, geçtiğimiz hafta içerisinde e, buna hız verdik ve Magosa'da bulunan özel bir firmaya ait de e, su arıtma tesisinin elektriğini kesti. Ama devlet zihniyeti maalesef özel sektöre bir arıtma tesisine izin verirken nasıl olsa ben elektriği ödemem diye elektrik tarifesini, faturasını Su İşleri Dairesi kendi üzerine alıyor ve ülkenin e, kaynaklarını bu şekilde heba ediyorlar. Ve günün sonunda da çıkıp diyebiliyor, diyebiliyorlar ki ne yapalım? İşte Kıptek tahsilat yapamıyor, Kıptek zarar ediyor. Zararın kendisi birebir kendileridir. O nedenle Sayın Bakan geçtiğimiz günlerde de bu konuda bir açıklama yaptı. Çalışanlar bu işi yapmıyor. Soruyoruz, çalışanlar bu işi yapmaya geldi. Bu talimatı verenler nerede? Çalışanlar her kim olursa olsun bugünden sonra, tekrar altını çiziyorum, ne pahasına olursa olsun bu elektriği kesecek. Çünkü bu ülkenin gerçek anlamda kaliteli enerjiyi kullanabilmesi, ucuz enerjiyi kullanabilmesi tüm kesimlerin bu yükü paylaşmasıyla mümkündür. Bizler bu noktadan sonra buna e, tüm bölgelerde başlatmış olduğumuz bu mücadele haber verilmeden kesilecektir. E, bunun bilinmesi gerekir ve gerçekten e, borcunu ödeyen ya da e, küçük ufak tefek e, borçlularla değil, kavgamız e, az önce belirttiğim gibi bugüne kadar veznelerin yolunu unutanlar içindir. Vezneler yerine siyasilerin kapılarını aşındıranlar içindir. O nedenle bu eylemimiz bugün burada sadece mesajın verilmesidir ve mesaj verilirken de az önce belirttiğim gibi adanın her tarafında bu işlemlere bugünden başlandı. Yarın hız verilecektir ve e, ülke genelinde de bu e, aralıksız devam edecek. Teşekkür ederim.
Evet. Değerli arkadaşlar, son zamanlarda bu ülkede böyle garip şeyler yaşanıyor ki artık insanın aklı karışıyor. Bakın.
Bakın ne güzel kapıyı da açtılar.
Bakın. Bu ülkeyi yönetme yetkisi olmayan bir hükümet var şu anda karşımızda. Ve buna rağmen kurumlarımızı bilerek ve isteyerek birer birer batırırlar. Sonra da ne yapalım? Aha, ekonomik gücü bitti, gelir gideri dengelemez. Bunları satacağız artık, satmadan başka çaremiz yoktur diyebiliyorlar. Çıkıp bu ülkeyi yönettiğini zanneden Sayın Başbakan ve üyeleri diyor ki Kıptek'te enerjinin tahsilatını yapamıyor. Onun için özelleştirmemiz lazım. Kardeşim, yapamayan sensin. Senin kendi beceriksizliğindir bu. Sen yapamazsan gideceksin, yapanlar gelecek.
Şimdi geleceğim ona da. Sen yapamazsan gideceksin, yapabilenler gelecek, yönetecek. Sen beceremediysen tahsilat yapasın. Sattığın enerjinin parasını bile toplamaktan aciz isen. Bunun suçlusu başkasına değil. Bir daha çıkacaksınız kameraların karşısına. Kendi televizyonlarınızda, güya babanızdan miras kaldı size televizyonlarda. Ve diyeceksiniz ki siyasiler değil ya sorumlu bunda. Ya esas sorumlu aha bu çalışanlardır. Ahbap çavuş ilişkileri var memlekette de onun için kesmezler ceryanları.
Kendi yapar.
Bizim ahbap çavuş ilişkimiz yoktur bizim bir inan. Makam taksilerin içinde gezmeye de hiç niyetimiz yoktur. Gezenler sizsiniz. Biz o zaman eğer sizin söylediğiniz gibi çalışanlar kesmezse biz keseceğiz Sunat Bey. Hacı Sunat Bey kesecek ceryanları artık. Elektrik parasını ödemeyen herkese kesilecek. Nasıl ki Ayşe Baya, Fatma Baya, Pembe Baya kesersiniz üç kuruş borcu varsa kesilecek başta siz. Ödemezseniz kesilecek. Bir de diyor dünkü bir programda diyor ki bu özelleştirme diye şey söyler. Bu sendika her ikide birde. Bütün dünyayı araştırdım, böyle bir şey yok. Özelleştirme diye bir şey yok diyor. Böyle böyle bir uygulama diyor zaten imkansızdır.
Buyruklu yalan.
Canım kardeşim, sen değil miydin altı ay evvel özelleştirme ile ilgili oy veren bakan sen değil misin? Ne oldu da şimdi unuttun galiba altı ay evvel oy verdin özelleşsin diye. Şimdi özelleştirme olmazmış.
iki bin dokuz iki bin dokuz seçim bildirgesinde de var.
Söylediğinin mert olacaksın, dönmeyeceksiniz öyle böyle.
Yalandan kim öldü?
Söylediğinizin arkasında duracaksınız. Bu kurumda arkadaşlar bakın. Kaç defadır söylerim. Bu ülkenin değerleri olan bu kurumlara biz hepimiz halk olarak da sahip çıkmak zorundayız. Elbette ki bütün kurumlarımız değerlidir. Alın teriyle kuruldu bütün kurumlarımız. Canıyla kanıyla kuruldu. Bu santrallar, bu kurumun santralları halkımızın kuruş kuruş ödediği paracıklarla kuruldu. Yetmedi, yetmedi. Sekiz tane arkadaşımız canını verdi bu kuruma. Siz evde otururken.
Canını verdi, kanını verdi. Yağma Hasan'ın böreği değildir. Burayı kapatın. Burayı açın. Burayı atın. Burayı sattım. Burayı aldım. Ne olan siz Sultan Süleyman mı oldunuz bu memlekette? Da istediğinizi atar, istediğinizi satarsınız. Geldik buraya, borcunu ödemez. Elektriği keselim. Polis arkadaşlar kesemezsiniz. Niçin? Hangi yasaya göre sen beni engellemeye çalışın kardeşim?
Hırsızlık yapan polisi de alet ediyor.
Burası padişahlığıyla idare edilmez. Benim elimde yasa var, diyor ki elektrik parasını ödemeyenlerin elektriği kesilir. Kim? Yetkili kişiler var, gelir keser. Yetkili kişiler burada. Sen de geldiysen bana diyeceksin ki evet kardeşim, benim de elimde bu yasa vardır. Geldiğinizde kesesiniz bu ceryanları. Aha bak bu yasa var benim elimde, sizi engellemeye yetkiliyim yasal olarak diyeceksiniz. Emir öyle geldi. Ama nereden gelir be bu emirler ama?
Orman kanunundan.
Nereden gelir bu emirler?
Validen, validen.
Kim idare eder bu memleketi? Kendi başına göre buyruk yoksa yasalarla mı idare edilir bu ülke? Hangisidir?
Validen gelir emirler, validen.
Dolayısıyla arkadaşlar herkes bunu bilecek ki biz bu ülkede bu ülkeye sahip çıkmak zorundayız. Rahmetli Kıbrıs Türk Hava Yolları olduğu, olduğu gibi bütün kurumlarımız arkadaşlar bir bir elden gidiyor. Burada bir çağrı yapmak isterim halkımıza. Bu elektriktir, telefondur, Kıptek'tir, kooperatiftir, şudur budur. Her neresi olursa olsun halkımızın malı olan bu değerlere halk olarak hep birlikte sahip çıkacağız. Bu ülkeyi yet- yönetme yetkisi olmayan bu hükümet de paketiyle beraber paketlenip gidecek. Bu ülkeyi yönetemediler. Yönetebilenler vardır. Onlar gelip yönetecek. Bizim buradan verdiğimiz mesaj şudur arkadaşlar. Biz bütün çalışanlar olarak ve halkımız bir bütünleşerek bu ülkenin değerlerine sahip çıkacak. Bu böyle bilinsin. Şimdi, şimdi engelleyebilir, yarın engelleyemeyecek. Bunu söyleyeyim.
Halk olarak biz de ödemeyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Direnişimiz Kıbrıs Türk halkının direnişidir. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası ELSEN, bugün burada gerçekleştirdiği eylem ile kendi yurdumuza ve yurdumuzun varlıklarına sahip çıkma kararlılığın, kararlılığında olduğunu bir kez daha göstermektedir. Ulusal Birlik Partisi hükümetinin vurdum duymaz tutum ve politikaları halkımıza ait ne varsa yok etmeye yöneliktir. Pek çok duyarlı yurttaşımız ve siyasi, demokratik, sosyal ve kültürel örgütümüz haklı direnişimize destek veriyor ve bu desteğini, desteği süreceğinden emin bulunuyor.
El-Sen, kurumun sorunlarının çözümü için bilimsel araştırmalar yaptı. Bunları halkımızla da paylaştı. Özellik talebimiz önce U B P hükümeti tarafından tarafından da kabul görüldüğü de, görüldü dendi. Bir gecede bundan da caydı. Kararlarından caymakla da kalmayıp devlet dairelerinin, camilerin, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu gibi kurumların elektrik tüketimi, tüketiminin karşılığını ödememeye ısrar etti. Devletin bir bütün olarak kamusal alanda tükettiği elektriğin parasını ödemeyen Maliye Bakanı, benim de alacaklarım var dedi. Alacak verecek hesaplanarak mahsuplaşma yapılıyor dendi. Maliye Teftiş İnceleme Kurulu raporlarında da belirttiği gibi kurumun alacaklı olduğu anlaşılınca borcunu yine ödemedi ve mahsuplaşma işlemi sonuçlandırılmadı. Kurum borçlanmak zorunda bırakılarak bankalara boşu boşuna milyonlarca T L faiz ödemek, ödemek, halkımızın ise gereksiz bir şekilde daha pahalı elektrik kullanmak zorunda bırakılıyor. Kurumdan sorumlu bakan kurumun sorunlarını çözmek yerine kurumu yok etme planlarıyla uğraşıyor. Aksa isimli özel şirketten garantili alım adı altında enerji sağlayarak kurumun zarara uğratılması, tüketicinin de daha pahalı elektrik tüketmesi için var gücüyle uğraşıyor. Bunu yaparken Sayıştay raporlarını ve uyarılarını da, gözle, uyarılarını da görmezden geliyor. Burada yeri, yeri gelmişken sizin huzurunuzda mecliste de dile getirilen bir husus hakkında Sayıştay Başkanlığı'nı, Başbakanlık Denetleme Kurulu'nu ve Hukuk Dairesi'ni göreve çağırıyor. Aksa Enerji Üretim Anonim Şirketi'nin santrallerinde tüketilmek üzere ülkemizde, ülkemize getirilmekte olduğu yakıtın acentelik hizmetini hangi şirket vermektedir? Bu işten ne, ne kadar gelir elde etmektedir? Bu şirketin ana hissedarı kimdir? Araştırılsın. Gerçekler bütün yalınlığı ile ortadayken Ekonomi ve Enerji Bakanı son yapmış olduğu talihsiz açıklama ile Kıb-Tek'in tahsilat sorununun kaynağını çalışanlar olarak göstermeye gafletinde bulunmuştur. Kendisini bu açıklaması nedeniyle şiddetle kınıyor ve istifa etmeye çağırıyor. Bugün devletin iki bin on üç yılı bütçesinin mecliste gör- görüşülüp onaylanacağı son gün. Maliye Bakanlığı bütçesi devletin borçlarını ödeyebilmesi için gerekli ödeneklerin konması gereken yerdir. Ancak Meclis Genel Kurulu'nda görüşülen bütçe yasa tasarısında ne eski borçları ne Bakanlar Kurulu kararları ile Kıb-Tek'in maliyeti altında satışa zorlanması nedeniyle ortaya çıkan görev zararları ne de iki bin on üç yılındaki devlet daireleri tüketimlerini karşılayacak ödenek konmamıştır.
Son üç yıldır bütçeye konması gereken ödenekler hakkında sürekli uyarılar yapıyoruz. Devletin iki bin on üç yılı bütçesi için kendileriyle görüşe-, görüşerek konması gereken rakamlar konusunda uyardık. Rakamları çeşitli vesilelerle açıkladık ve kendilerine güvenleri varsa hükümetin herhangi bir bakanı, milletvekili, uzmanı veya belirleyeceği herhangi bir kişi veya komiteyle şeffaflık temelinde görüşmeye hazır olduğumuzu buradan yine vurguluyoruz. Elsen bugünkü eylemini sadece, sadece Maliye Bakanlığı bütçesi nedeniyle hükümeti uyarmak için yapmıyor. Çünkü sorun sadece bu değil. Kendi devlet dairelerinde tüketilen elektriği ödemeyen anlayış, başka bele-, başta belediyeler olmak üzere yandaş kişi ve kuruluşların elektrik ücretlerinin kuruma ödenmesine de müdahale edip, kuruma büyük borçları olan kuruluşların elektriklerinin kesilmesine de müsaade etmiyor. Bugün burada başlayan eylemimiz çerçevesinde kuruma büyük borçları olan diğer bakanlıklar, bağlı devlet daireleriyle kurumlar, belediyeler ve korunup kollanan yandaş büyük borçlu tüketicilerin elektrik akımları da önceden başka, başka bir haber vermeksizin Kıptek çalışan üyelerimizce kesilmesi yoluna gidilecek. Hiçbir ödeme yapılmadan ve büyük borçlarda makul bir ödeme, ödeme planı kuruma sunmadan elektrik akımları yeniden açılmayacak.
Zaten polis başka işe yaramaz. Hadi ya birleştirelim biz çalışanları hep beraber.
Bizim amacımız gariban, dar gelirli vatandaşlarımızı rahatsız etmek değildir. Garip, veznelerin yolunu bilmeyen ve bu, bu ayrıcalıklar kesime de kullandığı elektriğin parasını ödemesi gerektiği, gerektiğini hatırlatacağız. Eylemimiz nedeniyle herhangi bir üyemizin baskı görmesi veya cezaya çarptırılmaya çalışılması halinde ise süresiz grev de dahil eylemlerimizin dozunu artıracağımızı da belirtmekte yarar görmekteyiz.
Bölümden artıralım evet.
Bu eylemin bir amacı da yarın karanlıklara düştüğümüzde çalışanları suçlamaya yeltenebilecekleri bugünden uyarmak ve hükümete borç, borcunu ödemesi konusunda baskı yapmaları için zaman tanımak. Kıptek, Kıptek halkımızın malıdır. Kıptek'i bizim bilmediğimiz menfaatler uğruna yok edebileceklerini sananlar aldanıyorlar. Yurtsever Elsen üyeleri ve halkımız meşru her yolla direnecek ve kendi varlıklarına sahip çıkacak. Bu yurt dağı, taşı, üzerinde bulunan ağaçları ve hayvanları ile bizimdir. Üzerinde bulunan halkımıza ait her şeyiyle bizimdir. Bu memleket bizimdir ve bizim olmaya devam edecektir arkadaşlar.
Açalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz polis engelliyor bizi.
Açalım arkadaşlar. Açalım arkadaşlar. Açılmazsa yıkalım. Taşlarla yıkalım.
Çekin gelin üstünüze. Üstünüze çekin.
Hadi.
Yardım edin beyler, evet. Gelin.
Hadi.
Ali ver.
Hacı Suat neredesin?
Hacı Suat gel.